Besmele'yi çekelim de artık bir bilgisayarın marşına basalım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar.
Yemek videolarımızı niye izlemiyorsunuz?
Hı.
Geçen hafta video attık, yetmiş küsur izlenme.
Gördüm. Gördüm, ben de gördüm.
bin yedi yüzlerde falan olması gerekiyordu normal şartlarda. Neyse arkadaşlar, canınız sağ olsun. Yepyeni bir videoda birlikteyiz.
Aynen.
E, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu tatlı sitemimizi lütfen e, göz önünde bulundurmayınız. Sadece bir klasik şaka. Yine günlük rutin şakamızı yaptık. Neyse e, arkadaşlar, bu hafta böyle bir garip sayılabilecek değişik türde insanın, yani en azından çoğu insanın hayatında bir kere yapabileceği <laughs> bir video e, ile karşınızdayız. Ne yapacağız bu hafta?
Hep bu anı bekliyordum. Benim için yani Samet bilir. Çok da dile getirmişimdir. Düğün videosu ve düğün fotoğrafları. Yani artık on on bir Temmuz'dan beri, on Temmuz'da düğünümüz oldu. on bir Temmuz'dan beri Samet düğün e, C D'si çıkmış mı?
Aynen.
Samet haber geldi mi? Samet fotoğraflarımız hazır mı? Samet fotoğrafçıya gitti mi? Fotoğrafçıya sordun mu?
Aynen.
Öyle oldu mu? Böyle oldu mu? Sürekli ama sürekli e, Samet'in başının etini yedim.
Sürekli. Aynen. Şöyle arkadaşlar, şuramda tam konuşuyor genel anlamda.
Ama gerçekten çok,
<laughs> Aynen. Tabii biz de merak ettik.
çok ben çok merak ettim. O yüzden çok sabırsızdım.
Aynen öyle. Ya bir de insanın tabii bu en mutlu günü, en özel hissettiği gün. Yani bunu da bu fotoğrafları alırken ya da düğün videolarını alırken birazcık böyle sürenin uzamasından yana bir canımız sıkıldı. Daha doğrusu Esila'nın canı sıkıldı. Ben çok şey yapmam. Yani bir düğün videosu ne zaman kadar oldu? üç dört gün oldu herhalde elimize geçeli. Bugün itibariyle şu anda on Eylül tarihindeyiz. Saat sıfır sıfır elli beş, yani on Eylül'e yeni döndü gün.
Evet.
Gecenin bir yarısı sizler için içerik üretiyoruz. Ee, hala ben izlemedim. Açtım sadece çalışıyor mu diye ama Esila iki kere herhalde.
Ben iki kere izledim.
Aynen.
İki kere izledim. Yine de izleyeceğim büyük ihtimalle. Aşırı derecede bana böyle zevk verdi. Çok hoşuma gitti izlemek.
Mutluyum açıkçası.
Aynen. Bilenler, düğüne gelenler bilir, hiç oturmadım. Videoda diyorum ki Allah Allah, Samet nerede?
Vallahi. Ben oturdum valla.
Bakıyorum Samet orada bir şeyler yiyor böyle video izlerken. Ben sürekli bir oyun halindeydim. Oynamayı da severim ki kendi düğünüm olduğu için de hiç oturmadım.
Güzeldi. Şimdi de e, süt, pardon, stüdyo değil bu. İşte düğün salonunun çektiği fotoğrafları sizinle birlikte yorumlayacağız. Komik anlarımızı çekmişler. Yani sürekli hareket halinde olduğumuz için böyle ağzımız, yüzümüz, gözümüz yamulmuş ama yine de içinden birkaç tane seçip paylaştım ben.
Aynen.
Neyse, uzun lafın kısası bizim düğün fotoğraflarımız işte bugün an itibariyle işte fotoğraflarımız, stüdyoda çekilenler, düğün salonunda çekilenler, işte videolarımız, her şeyimizi aldık artık.
Hı hı. Evet, artık alacak verecek kalmadı.
Aynen, Samet de rahata huzura erdi artık, benim çenemden kurtuldu.
Evet. <laughs> Estağfurullah.
Şimdi de şimdi de onların içinden e, birkaç tanesini sizinle birlikte yorumlayacağız.
Birkaç tane dedi, yüz üç tane arkadaşlar.
Dedin. <laughs> Aynen, şimdi ben de birkaç tane dedim, bakıyorum bayağı var.
Aynen şurada yazıyor yüz üç tane fotoğraf var. Toplam fotoğraf sayısı zaten iki yüz kırk yedi ile düğün salonu sadece e, fotoğrafları, öbürleri dahil değil.
Olsun.
Düğün salonu fotoğraflarımızdan iki yüz kırk yedi tanesinden yarısını kaldırdık. Yarısını sizler için seçtik. Esra'nın dediği gibi biz birazcık böyle yorumlayacağız. Tatlı havamızı, doğallığımızı katarak ne bileyim işte bir şekilde yapacağız. E, neyse arkadaşlar, laf daha fazla uzatmadan geçelim.
Aynen öyle.
E, o özel günümüzün hatıralarına bakalım, yorumlayalım. Ben de tam böyle bakmadım fotoğraflara. Sen baktın mı bu fotoğraflara?
Baktım.
Bakmış Esra zaten.
Ben baktım.
Ee, ben bakmadım. Ben bir bakacağım, yorumlayacağız. İşte bakalım neler çıkacak ortaya. Evet, şimdi geçelim fotoğraflara sevgili arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Evet, ilk e, dansımıza doğru burada yürüyoruz arkadaşlar. Esila ile biraz ayrı duruyoruz.
Evet.
Evet.
Neyse dur ilerleyelim de bundan iki üç poz var.
<laughs> Aha.
Ben şimdi biliyorum. O en sonki pozda bir şey anlatacağım size.
Tamam. Ee, bir poz daha geçelim şöyle. Evet.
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 Burada işte tam burada anlatabilirim.
Burası tam o nokta.
Tam o nokta.
Tam o nokta gerçekten.
Şimdi böyle lay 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 gidiyoruz. Heyecanlı mıydın?
Ben aşırı derece, bak o ana kadar bende hiç heyecan yoktu. İlk e, dansa e, davet ediyoruz çiftimizi dediği anda o mikrofona konuşan eleman, ben de böyle bir heyecan bastı ki yani şöyle soğuk ter döküyordum e, o anda resmen. Yani o an sende nedir durum?
Ben de senin gibiydim. Yani çok öyle heyecanlanmadım.
Zerre heyecanım yoktu benim o ana kadar.
Yo, normaldim yani ben de. Ee, sadece tek sıkıntı şu, tam şu fotoğraf, o anın fotoğrafı.
Evet. Bu kare.
Yürürken tarlatana takıldım. <laughs> Takıldım tarlatana. Böyle adım attıkça böyle gelinlik baktım ki öne doğru gidiyor.
Şöyle şöyle oluyor Esila yani adım attıkça.
<laughs> Neyse hemen orada toparladım. Samet de böyle yapıyor.
Ben de o anın heyecanıyla, he, o anın heyecanıyla bak şöyle tutuyoruz, tamam mı?
Hadi sene diyor böyle.
Ben böyle hafif öndeyim. Dikkat ettiyseniz fotoğrafta hafif öndeyim. Böyle gidiyorum, baktım Esila şöyle şöyle oluyor. Böyle durdum önde, e, kolunu biraz çekmişim o anda. <laughs> Şeyi hatırlamıyorum yani. O anın heyecanı böyle çekmişim. Dedim ne yapıyorsun sen?
Yani Samet çektikçe yani az kaldım düşeyim gerçekten.
<laughs> Aynen.
Takıldım dedim bir dakika, sonra durdum. Sonradan gelinliğimi topladım, tarlatanı falan, neyse sonra gittik.
Evet, burada zaten çiçeğin altında elinde görebilirsiniz sevgili arkadaşlar.
Evet.
Çekmiş bayağı bir şeyi, tarlatan mı deniyor ona?
Evet.
Tarlatanı çekmiş böyle e, hafif havada gidiyor. Bu tam o problemi yaşadığımız, az kaldı düşüyordu yani.
Evet gerçekten.
Problemi yaşadıktan birkaç saniye sonrası bu.
Evet.
Bu fotoğraf o fotoğraf. Ee, evet, söyleyeceğim şey var mı?
Devam edelim. Yok, şu anlık yok.
Geçiyoruz arkadaşlar. Şu anda geçiyoruz bir sonraki kareye. Bakalım neymiş? Bundan iki üç tane mi atmışlar?
Hı.
Arkadaşlar evet, kırmızı halının bitimindeyiz. Tam olarak ilk dansa e, ramak kala olan dönemde e, kafamızdan konfetiler kar gibi yağarken o yağmurlu günde ilk o heyecanın vermiş olduğu adrenalinle birlikte <laughs> eşimi dansa götürüyorum arkadaşlar.
Evet. Şimdi Samet burada yağmurlu bir gün dedi ve gerçekten o gün yağmur yağdı.
Evet.
on Temmuz, Temmuz ayında yağmur yağdı. Olsun.
Hava durumunda hiçbir şey yoktu. Gayet böyle güzel bir yaz havası bekleniyordu. Meteorolojiden aldığımız bilgilere göre. Ama o gün böyle öğleden sonra baktık ki hava böyle ağlamaya başladı. Yani bulutlar doldu.
Evet.
Yıldırım değil de şimşek böyle çıtırlamaya başladı ufaktan. Ardından zaten yağmur geliyorum dedi.
Aynen. Yağdı yani. Islandım.
Aynen.
Saçım birazcık bozuldu. Gelinliğim biraz kirlendi ama sorun yok.
Aynen, sorun yok. Zaten sen TikTok'ta da gördüm. Gelinine ayran gibi bir şey herhalde dökmüşsün. Öyle bir video gördük TikTok'ta. Hatta bilmem ne terörüne de isim vermeyelim.
Aynen, şimdi onu anlatacaktım.
Düştü videosu.
Ben öyle bir dalga amaçlı bir video paylaştım. Kına gecesinde de paylaştım, düğünde de paylaştım ve düğün salonunda da paylaştım. Neyse TikTok'ta paylaştım. Bayağı bir şu an bir buçuk milyona doğru gidiyor. Bayağı izlendi.
Çok yayıldı o video ya.
Evet. Bir baktım Twitter'dan bana mesajlar geliyor, Instagram'dan bir sürü bildirim geliyor, WhatsApp'tan geliyor. Dedim ki ne oluyoruz acaba? Ne oldu yani?
Ne oluyor ne oluyor dedi Esra böyle bir anda düğün sabahı.
Aynen. on bir Temmuz'da, aynen on bir Temmuz'da baktım ki Samet böyle bakıyor bana.
Heh.
Bir telefona bakıyor, bir bana bakıyor. Ne oldu dedim.
Hakikaten. İlk ben gördüm ama onu.
Evet.
İlk ben gördüm, şeyde gördüm. Instagram'ın keşfet kısmında böyle gezerken ben normalde bakmam öyle videolara. Bir baktım Esila. Dedim ne oldu lan, ayran dökmüşsün dedim. <laughs> Geldi böyle bakıyor.
<laughs> Onu da mizah amaçlı yaptım yani.
Ha.
E, tabii ki anlamışsınızdır.
Ha, gerçek değil. Ayran da tamam.
Gerçek değil yani, mizah amaçlı yaptım. Yani öyle bir herkes bana mesaj attı. Sonra beni birkaç kişi ekledi. Bunu size ciddi söylüyorum. Sayfa, sayfanın takipçisi de yüksek bir sayfaydı.
Hmm.
Beni arkadaşlarım, ilkokul arkadaşlarım ekledi. Bana dediler ki sayfadaki sen miydin? İşte ben gördüm seni, oradan ekledim, buldum, ekledim.
Hmm.
Öyle de kayıp arkadaşlarımı buldum.
Daha doğrusu onlar seni bulmuşlar.
Onlar gerçi beni buldu.
Aynen. Ünlü olunca yaptıkları tek şey o.
Devam ediyoruz. Ee, bu pek de şey bir poz değil gibi bir yorumum var mı eşim?
Hayır yok, devam edebilirsin.
Burada fişekler patlıyor. Adı ne onu bilmiyorum.
Konfeti yok, konfeti değil.
Konfeti şu tepeden inenler değil mi?
Bilmiyorum o zaman sen.
Neyse artık o şeylerden adını fişek koydum ben artık. Bundan sonra adı fişek. Şöyle hat, yürümeye devam ediyoruz arkadaşlar. Buralarda geçiyorum başka karelere.
Yok yok, geçebilirsin, sıkıntı yok.
Video çok uzamasın. Fotoğraf çok çünkü. Burada böyle gidiyoruz.
Geçebilirsin buraları.
Yürüdüğüm yerlere bakıyorum ki ben de düşmeyeyim. O an çünkü bakın arkadaşlar bütün ışıklar kapalı. Sadece sahne ışıkları açık. Böyle sanki bir de düğün kalabalıktı. dokuz yüze yakın insan vardı düğünümüzde.
Evet.
Bu dokuz yüz kişinin gözleri hep bizim üstümüzde. Hele ki o ilk dansta.
Hmm.
Onun vermiş olduğu işte bir heyecanla ben de böyle yerlere bakarak gidiyorum ki takılıp düşmeyeyim. Düşersem yanarım diye bir şarkı geldi o an aklıma.
Allah korusun.
Devam edelim.
Evet, edebiliriz. Evet, dansımıza başladık.
Evet. Dansımıza başladık. Bu fotoğrafta gördüğüm anda ben direkt ne dedim biliyor musun? Arkadaşlar fotoğrafları ilk kez görüyorum ben sizle birlikte. Ne gördüm?
Ne dedin?
Burada e, senden önce yorum yapmak istiyorum. Bu eskinin fotoğraf makineleri vardı. Adı neydi? Filmli fotoğraf makinesi.
Hı.
Böyle e, rulo halinde filmi vardır. Şeyi yoktur. Ön izleyemezsin fotoğrafı çektikten sonra.
Ha, tamam.
O fotoğraf makinesiyle çekilmiş bir fotoğraf gibi duruyor bence. Yani böyle sanki şey gibi, nasıl diyeyim, ee, deklaşöre basarken sanki o ekrandan bakmamış gibi ben gördüm bu fotoğrafı.
Neden öyle bir şey ya? Ama şimdi şöyle bir şey de var. Bu şimdi ben fotoğraflara baktım. İçlerinden de net bulduklarımı Instagram'da paylaştım zaten ama şöyle bir şey var.
Tamam.
Hep hareket halindeyiz. Yani biz hiçbir zaman nadir böyle birkaç poz böyle durup poz vermişiz ama sürekli işte hareket halindeyiz.
Aynen onun da şeyi var.
Hareket halinde de anca böyle olmuş.
Yok tabi tabi tabi. Yani fotoğrafçıya burada lafımız yok. Yani benim şahsi düşüncem, ben de memnun kaldım.
Ben çok memnunum.
O an her ayrıntısını bizim e, her ayrıntımızı fotoğrafçı sağ olsun, e, ismini cismini bilmiyorum. O anki heyecanla yüzünü bile hatırlamıyorum şu anda ama çok güzel yakaladı.
Evet.
Her anımızda bakıyorum böyle flash patlıyor. Sanki e, Real Madrid takımına transfer gidiyormuşum da son parti gecesindeymiş eski takımımda. Ben öyle hissettim şayet.
Yo, gerçekten öyleydi. Her anımızı fotoğraflamış.
Gerçekten evet. Aynen. Ünlü bir e, futbolcu gibi hissetmiştim o an kendimi. Vay vay vay, burada da böyle az kalmış kalp yapalım Esila.
Aynen öyle.
<laughs> Benim kafada önde niye bir şey konuşuyoruz kesin burada.
Evet. Samet bana diyor ki dans edebiliyor muyum? Ben de diyorum ki ediyor ne diyor.
<laughs> O an, o an arkadaşlar ben normalde dans etmeyi bilmem.
Evet.
Oynamayı hele hiç bilmem. Hayatımda ilk kez düğünümde oynadım ben. E, videosunu göstermeyeceğiz. Fotoğrafta vardır belki muhakkak çıkar karşıma da.
Var var fotoğraflarda. Ben biliyorum.
Ha, eee... O an yani o şeyin e, biz Esila'yla prova yaptık daha önce. Defalarca prova yaptık. Dans provası olsun ne bileyim şey. Dansı biraz beceriyordum da o şu oynamayı ben beceremiyorum normalde. Şey yaptık böyle. Esila hep pantollu yapken yaptık provayı.
O yüzden birbirimize yakın bir şekilde dans ediyorduk. Burada gelinlik şöyle. Böyle olunca birazcık uzak kaldık.
Evet.
Ben biraz o yüzden şey yaptım. Bir de şimdi şöyle şöyle yapıyorsun ya. Şimdi Esila'nın tarlatanla birdenbire şey olursa e, takılıp düşebilir diye bana birazcık uzakta durdum mecburiyetten. Bir de o tarlatan sert bir şey.
Ama yok, sıkıntı yoktu. Yani bence.
Şöyle açık dursun diye. Ne var o plastik mi var altında?
Ha, tabii canım.
Bir iskelet gibi bir şey var arkadaşlar ama böyle katlanıyor içe.
Pla ya bilmiyorum. Malzemesini bilmiyorum da plastik gibi bir şey herhalde. Bilirler tabii çoğu.
Ya bu eskinin şeyleri bilir gençler. Çember çevirirdik şöyle.
Ha, onun o tarzı bir şey.
O tarz bir şey böyle iskelet gibi ama katlanabiliyor. Şöyle incecik bir şey oluyor gelinlik. Minicik bir şey. Normal tak damatlık daha çok yer kaplıyordu benim. Öyle söyleyeyim. Geçiyorum. Var mı yorumun?
Geçen yok. Devam edebiliriz. Çünkü bu pozlardan çok var. Böyle gidiyor.
Aynen böyle gidiyor. Arkada millet. Allah'tan yüzleri gözükmüyor.
Evet, sıkıntı yok.
Geçiyoruz. Vay vay vay. Bak burada da bu hep konuştuk arkadaşlar.
Evet. Ne konuştuk?
Ne konuştuk biliyor musun arkadaşlar? Bak bunu her da damat gelin vermez size. Ne konuştuğumuzu anlat bakalım mesela.
Tamam dur anlatacağım. Hani şöyle bir muhabbet var ya, işte ilk dansta acaba ne konuşuyorlar?
Ha, ilk dansta. Aynen.
Ne konuştuk?
Aynen.
Dans edebiliyoruz mu?
Aynen. <laughs>
Acaba dışarıdan nasıl gözüküyoruz?
Kesinlikle.
İnsanlar bizim hakkımızda ne düşünüyor?
Evet.
Bu konuştuğumuz şeyler bu. Birazcık yavaş mesela dans edelim.
Hı hı.
İşte hafiften sağa dönelim.
Hı hı. Aynen.
İşte böyle yapalım, şöyle yapalım. Çevreye bakalım. Aa, herkes bize mi bakıyor?
Hı. Evet.
Fotoğraf kim çekiyor? Aa, bir an muhabbet bu işte. Çevreyi izliyorsun.
Aynen.
Zaten şimdi ilerleyen fotoğraflarda var. Bir iki tane var. Şimdi böyle oynuyoruz. Samet bana eğiliyor diyor ki Esla Esla şuna baksana diyor. Ben de oynarken dur bir bakayım diyorum. Sürekli muhabbetimiz bu, buydu yani.
O. Aynen. O oynadığımız zaman da ilk dansta evet Esila'nın söylediği gibi e, o yorumu fotoğrafa ben saklayacağım.
O, onların da fotoğrafları var.
Normalde onları söyleyecektim. E, bu ilk danstaki yorumumuzu Esila söyledi. Salon kalabalıkmış işte şu bu gelmiş bu gitmiş.
Aynen, o bayağı kalabalık işte.
Aynen aynen.
Dans edebiliyoruz mu? İnşallah dışarıdan komik gözükmüyoruzdur.
Aynen.
Bilmem bir şeydir falandır filandır. Öyle muhabbetler döndü.
Aynen. Tamamdır. Geçiyorum o zaman.
Böyle bu, bu tarz fotoğraflar çok var. Bak bu fotoğrafı çok seviyorum.
Semazen gibi.
Muhteşem.
Aynen.
Kaliteli.
Kaliteli bir fotoğraf. Semazen gibi. Şöyle biraz yakınlaştırayım, bakar mısın? Sanki ben şöyle elimde Esila'yı burada Photoshop'la kaldır, mikrofon koy.
<laughs> Gerçekten ha.
Şey gibi. Ciddi söylüyorum ha bak. Ciddi söylüyorum. Sanki böyle e, konser salonuna gitmiş e, sunucu gibiyim. Öyle istiyorum. Benden şarkıcı olmaz. Tabii bir milyonun altında olmaz. bir milyon geçince artık o şart oldu.
Mecbur.
E, kitap yazacağız. Bir de e, bir milyondan şarkı. Neyse oraları karıştırmayalım arkadaşlar. Bu, bu şekilde ama eşim de gayet güzel çıkmış.
Yüzüm gözükmediği için.
E, <laughs> Yok bak arkadaşlar görüyor musunuz demek istediğimi? Bak.
Neyse şimdi burada gelinliğim çok belli olmuş. Ben gelinliğimi çok sevdim.
Çok güzeldi.
Ben bu TikTok'ta paylaştım işte diyor niye eski bir gelinlik giydin diyor bana.
Aa kim diyor?
Birisi yazmış niye bir eski gelinlik giydin diyor.
Yenisini alacak paramız yoktu.
Ben de daha öyle yazamadım. Neyse.
Ee, şey yani ben gelinliğimi çok sevdim. Gelin iki bin yirmi bir modeldi.
Gerçekten öyleydi.
Yok şey yani bu şaka yaptım da gerçekten yeniydi yani.
Arkadaşlar. Evet.
İlk giyen bendim.
Evet. Onu söyleyecektim.
Ee, detayları vardı, farklı yerleri. Sağ olsun gelinlikçim de çok iyiydi, anlayışlı, güler yüzlü. Yani gerçekten muhteşemdi. Çok memnun kaldım ondan da.
Evet.
Her ayrıntısına kadar istediğim gibi yaptı. Duvağımı da çok, yani ben beğendim. Tabii ki bu zevk meselesidir. Ki belki şimdi görenler beğenmeyecek ama ben çok sevdim, beğendim.
Tabii. Aynen.
İçime de sindi.
Hele ki o e, biz Esila ile iki yıldır nişanlıyız. Yıllardır görmüş olduğunuz, e, sevdiğiniz kişiyi o gelinliğin içerisinde görünce o gelinlik kötü de olsa zaten sizi bir böyle büyülüyor. E, ben de öyle olmuştu.
Teşekkür ederim.
E, bir şey değil yani, olanı söylüyoruz burada. Hani yalan dolan işimiz yok Allah'a şükür. <laughs> Yani o şekildeydi. Ben de damatlığımı çok beğendim.
Gerçekten efsaneydi.
Değil arkadaşlar.
Ben de vallahi bak ben de Samet'e şimdi fotoğraflarımız var.
Güzeldi yani damatlık.
Aman ya Rabbi diyorum. Gerçekten çok iyiydi.
Gerçekten öyle. Gerçekten arkadaşlar. Evet, geçiyoruz, lafı uzatmayalım.
Neyse aynen.
Fotoğraf çok çünkü. Burada da aynı tip fotoğraflar var.
Bu yine aynı poz. Öyle aynen.
Evet, e, damat tıra- damat saçımı ben yaptım arkadaşlar. Damat tıraşı olmadım. Berbere gittim. Damat e, tıraşı yap demedim. Ön katı para ödemek istemedim çünkü o an. E, normal bir tıraş yaptım kendime. Yani yaptırdım. E, geldim saçımı kendim yaptım. Belki böyle düz çekilmiş fotoğrafım var mı?
Ama güzel var var var.
Heh, tamam.
Ama saçı çok güzeldi. Ben hatta inanmadım kendi yaptığına.
Kendim yaptım.
Ya ben saçımda sadece şu ön kısımları şey yapmadım ya.
Şurayı mı?
Evet. Ora hep öyleydi.
Bence
Ya saçım toplu olmasını istedim. Kına gecesinde açıktı.
ha.
Düğünde de dedim ki toplu olsun.
Ha ha.
Hem bu gelinliğe toplu saç daha iyi gider. Ama yüzümün böyle tam anlamıyla açık olmasını istemedim. Şöyle bir şeyler olsun. Ben saçlarımı kestirdim arkadaşlar. Eğer videoları izlediyseniz fark etmişsinizdir. Burada da saçlarımın uzun hali, bu ön tarafları da uzundu. Neyse anca böyle oldu ama yine yine de memnundum yani, bir sıkıntım yoktu.
Hı hı. Ya ama birazcık da şunun da etkisi vardı. Dediğimiz gibi o gün sağanak bir yağmur vardı. Esila'nın e, biraz sürpriz oldu bize o yağmur. Biraz e, kuaföre götür, kuaförden getir falan tarzı bir şeyler de yaptığımız için evlenenleriniz bilir ya da düğün evlen, yakın evlenenler. Saçı o yüzden de birazcık e, ilk hali gibi kalmadı ne yazık ki.
Bozuldu.
Bir de zaten saatler geçtikten sonra zaten şey oluyor yani, burada nereden baksan üç dört saatlik bir saç değil mi?
Aynen öyle. Tabii ki, tabii ki.
üç dört saat önce yapılmış bir saç ve aynı gibi durmuyor ne yazık ki.
Aynen öyle.
Devam ediyorum yorumun yoksa.
Yok, devam edebiliriz.
Bak işte burada tam kameraya ben poz vermişim. Niye böyle bir şey yapmışım? Şu olabilir büyük ihtimalle.
Bence is- istemsiz yapmışsın gibi. Ama bu fotoğrafı da çok beğeniyorum ben.
Benim yüz ifadem şu anda ne?
Sevdim yani. Böyle
Birazcık böyle heyecan görüyorum ben kendimde. Evet, şöyle durmuşum ama güler gibi yapmışım ama gülmemişim aslında.
şey gibi böyle heyecanım var ama belli etmiyorum. Rahat takılıyorum gibisinden.
Aynen, birazcık bu, bu o tarzda.
Öyle bir şey yapmış.
Biraz öyle. Evet, e, yine burada
Güzel, ben beğendim ya fotoğrafları.
Güzel bir fotoğraf. Geçiyorum. Var mı yorumun?
Tabii ki yok, yok. Bu fotoğrafı da çok beğeniyorum.
Aynı şekilde yine. Evet. Bakın her taraf karanlık arkadaşlar. Dediğimiz gibi bir tek spot ışıkları açık. Sahne ışıkları herkesin gözü üstümüzdeydi. Geçiyoruz. Eşim.
Geçebilirsin.
Burada yine konfeti yağıyor. Esila'nın gözüne gelmiş.
Aynen, tam gözüme gelmiş.
Şurada Esila da maşallah. Aa, ikimiz de gülmüşüz birbirimize. Acaba o an ne dedim de güldün?
Kim bilir?
Kesin birini göstermişimdir şuna bak diye.
Büyük ihtimalle olabilir.
O da bakmıştır. <laughs> Esila şöyle dans ederken hafif hafif dönüyoruz şöyle arkaya doğru.
Hı hı.
Diyorum ki bak arkamdakine bak şimdi, şu falanca masada şu oturan kişi falan diye <laughs> söylüyordum. Tipe bak nasıl gelmiş düğüne diye falan filan, neyse. Yakınlarımız alınmasın, onlar hakkında kesinlikle en ufak bir düşüncemiz olmadı. Ee, bilginiz olsun arkadaşlar. Devam edelim.
<laughs> Devam etmeyelim.
Burada <laughs> bu fotoğrafı niye çıkarmadın? Ben sana bunu sil demiştim. Arkadaşlar burada ne oldu? <laughs> Toplanın, size fiyaskoyu anlatıyorum. Bak fiyaskoyu anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi burada ee,
Bir diğer fotoğrafta daha belli.
ciddi misin?
Ciddiyim ben. Baktım ya bak.
Ah, tamam, al sana bomba.
<laughs>
Fiyasko arkadaşlar. Düğünde fiyasko. Toplanın anlatıyorum.